Peki koronavirüs sevgili izleyiciler psikolojimizi nasıl etkiledi? Şimdi uzman psikolog Sayın Ceren Gümüş bizlerle birlikte Haber on altıda. Efendim hoş geldiniz Haber on altıya.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sahadayız, çalışmaya devam ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. İyiyiz bizler de.
Sizler de danışanlarınızla tabii ki devamlı konuşma halindesiniz. Umarım ne sorular soruyorlardır. Birazdan soracağım. Şimdi kovid on dokuzla mücadele ediyoruz ama bir yandan da panik virüsüyle mücadele ediyoruz. Ve ekonomik sıkıntılar var. Ortaya çıkmaya da başladı.
Tabii.
Derken psikolojik olarak da tabii ki etkisi altındayız virüsün. Şimdi bu süreçte bizim virüs ne kadar ve nasıl psikolojimizi etkiledi? Neler söyleyeceksiniz?
E, tabii şimdi e, pandemi sürecinde e, zorunlu bir şekilde evde kalma süreci oldu ve bu süreç devam ettiği için e, normal alışmış olduğumuz şeylerin çok fazla dışına çıkmak zorunda kaldık. E, yani bir işimiz vardı, bir rutinimiz vardı, e, okula gidiyorsak ya da e, üniversiteye gidiyorsak e, ya da işte çocuklarımızı okula yollayan bir anneysek e, kendi hayat, yani düzenli olan olarak yaptığımız rutinlerimiz vardı. Fakat bu rutinlerimizin dışına çıkmak zorunda kaldık. Güvenliğimiz açısından evde kalmak zorunda kaldık. Evimizde bu rutinleri, farklı rutinler yaratmaya çalıştık. Farklı bir sürece uyum sağlamaya çalıştık. E, ve bir yandan da e, bir virüsün yaratmış olduğu tehlikeyle, kaygıyla baş başa kaldık. Yani e, virüsün bulaşma ihtimalinin yaratmış olduğu bir kaygı olduğu, e, virüsün çevremizden herhangi birisine ya da yakınımızdan herhangi birisine bulaşmasıyla ilgili e, ya da bunun e, sonucunda ölmekle ilgili bir kaygımız oluştu.
Hı hı.
E, daha önceden, yani bu pandemi süreci olmadan önce bir ruhsal problemimiz varsa bu tetiklendi. Yani kaygı bozukluğumuz varsa bu daha da çok tetiklendi.
Hı hı.
Depresif bir sürecimiz, depresif bir sürecimiz olduysa bu daha da çok tetiklendi. Dolayısıyla e, bütün bunlarla baş başa kalmaya başladık. E, yeni bir rutin yaratmaya çalıştık dediğimiz gibi. Bu sürece uyum sağlamaya çalıştık. E, ama bu süreç içerisinde devamlı e, sosyal medyaya bakıyor olmak, devamlı e, virüs haberleriyle baş başa kalıyor olmak, e, tablonun tamamına değil, sadece bir tarafına odaklanıyor olmak. Yani sadece vaka sayısına odaklanıp iyileşen sayıları görmüyorsak ya da e, küresel anlamda yani virüse karşı mücadelemizi bakmıyorsak, sadece virüsün olduğuna odaklanıyorsak tabii ki bu kaygımız daha da çok artıyor.
Hı hı.
Ya da e, stresimiz daha da çok artıyor. Olumsuz düşüncelerimiz daha da çok artıyor. E, o yüzden tablonun bütününü görmek önemli. E, evde kalıyor olmanın güvende kalıyor olmak olduğunu düşünmek önemli. E, sadece kendimizi de değil, aynı zamanda başkasını düşünüyor olmak da önemli. E, Yani virüse karşı yapılan e, mücadelede bizim için neler yapmamız gerektiği söyleniyor. İşte maske takmalıyız, e, ellerimizi yıkamalıyız, dezenfekte etmeliyiz. Bunlara uymamız çok önemli. Bunlar bizi genelde psikolojik anlamda rahatlatacak bir takım şeyler.
Hı hı. Hı hı. Evet, peki bu olumsuz düşüncelerimizi biz olumlu hale nasıl dönüştürebiliriz bu süreç içerisinde? Çünkü ne kadar daha sürecek biraz önce soracaktım ama devam edemedim.
Hı hı.
Ne kadar daha süreceğini bilmiyoruz. Evet, normalleşme sürecinden bahsediliyor.
Hı hı.
Umut verici gelişmeler yaşanıyor son zamanlar özellikle. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, şimdi tabii belirsizlik e, insanda kaygı uyandırıyor. Yani ne zaman dediniz ya, ne zaman bitecek, ne kadar sürecek?
Hı hı.
E, yani bu şeyleri aslında şimdi bu süreçte bir bizim kontrol edebildiğimiz şeyler var.
Evet.
E, işte bunlar nedir? E, maske takıyor olmak, dışarı işimiz yoksa dışarı çıkmamak, e, çok çıkmamız gerekiyorsa önlemlerimizi almak, e, sevdiklerim evde evde bizde olan kişiler varsa onların da güvenliğini sağlamak bizim kontrol edebileceğimiz şeyler. Ama bunun dışında e, virüsün dünya üzerinde ya da Türkiye üzerinde ne zaman sonlanacağı, e, ne kadar süreçler, sonuçlar yaratacağını biz kontrol edemiyoruz şu anda.
Doğru.
E, ve bizim bunu tahmin etmemiz de kolay değil. Çünkü e, küçücük bir şeyin yaratmış olduğu süreç zaten şu an çok aşikar. Dolayısıyla e, bu virüsün insanlar üzerinde, toplum üzerindeki etkisini uzun vadede e, biliyor olmamız çok imkanlı bir şey değil.
Hı hı.
Çünkü bunu henüz yetkililer dahi bilmiyor. Sadece bunu tahmin edebiliyoruz. Hani böyle giderse şöyle olur, böyle devam ederse şöyle olur şeklinde. E, izleyicilere benim önerim şu yönde. Kontrol edemeyeceğimiz şeylere odaklanmak bizim kaygımızı çok artırır. Yani mesela virüsün ne zaman sonlanacağını biz kontrol edemiyoruz ve tahmin edemiyoruz.
Evet.
Dolayısıyla devamlı zihnimizde bunu düşünmek, e, işte bugün de evdeyim, bugün de geçmedi ya da e, işte bu Haziran'a kadar, Temmuz'a kadar sürüyormuş diyor de, de, diye işte deniliyor de, de, diye düşünürsek bizim bunun bizde yaratacağı etki daha negatif olacaktır.
Hı hı.
Dolayısıyla biz kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmalıyız. E, ve hani e, güvenliğimizi sağlamamız için hem başkasının hem de kendimizin söylenen şeylere uyum sağlamamız gerekiyor. E, onun dışında kontrol edemeyeceğimiz şeylere odaklanırsak bizim negatif düşüncelerimiz daha çok artacaktır.
Doğru. Doğru.
E, aynı zamanda olumlu düş yani düşünce, olumsuz düşüncelerimizi fark etmemiz de çok önemli. Yani mesela diyelim ki bugün ben yataktan kötü kalktım, e, hiçbir şey yapmak istemiyorum. E, bunu şöyle düşünmemiz lazım. Bugün benim neye ihtiyacım var? Bugün ben neden böyle uyandım? E, kötü bir şey, film, yani kötü bir e, haber mi izledim? E, düşüncelerimi negatif yönde ve kendime ne iyi yapabilirim? Yani beni şu an ne iyi yapabilir? Bunu biraz düşünmemiz lazım. Buna biraz odaklanmamız lazım.
Evet.
E, bu şekilde kendi kendimiz, yani negatif düşüncelerimizi hem sorgulayarak hem fark ederek hem de kontrol edemeyeceğimiz şeylere odaklanmayarak, kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanarak, e, daha olumluya götürebiliriz bu süreci.
Evet. Şimdi şu da var, son dört günde özellikle vaka sayılarında bir azalma, iyileşen sayılarında da bir artış var.
Hı hı.
Evet, umut verici gelişmeler, normalleşme süreci konuşulmaya başlandı ama havaların da güzel olmasıyla birlikte e, Ceren Hanım, sokaklarda, caddelerde bir kalabalık başladı. Siz de mutlaka fark etmişsinizdir, haberlerde de görmüşsünüzdür.
Evet, evet.
İnsanlar sokaklara akın etmeye başladı. Evet, mutlaka sıkılmışlardır ama biz bu insanlara neden zorunlu olmadıkları halde dışarı çıktıklarını sormaya çalışıyoruz. Lütfen çıkmayın diyoruz ama korkmuyorlar mı?
Hı.
Bir kaygıları mı yok? Bunu da merak ediyoruz aslında. Yani bulaşın başlarına gelebileceğini düşünmüyorlar mı?
Eee, şöyle bir şey olmuş olabilir. Eee, vaka sayısı azalmaya ve, eee, iyileşen sayısının artmasını, artmasından dolayı, eee, insanlar belki de, eee, zihinlerinde şöyle düşünmüş olabilir. Yani bunu şöyle yorumlamış olabilirler. Hani artık bu süreç yavaş yavaş sonlanıyor ya da işte bu süreç yavaş yavaş bitmeye doğru gidiyor, eee, gibi bir rahatlığa kapılmış, yani böyle düşünerek bir rahatlığa kapılmış olabilir. Veya bunun tam tersi, ya bu farklı bir düşünce olarak da yani çok yoruldum, işte havalar da çok güzel, bir nefes alayım, e, ne olacak ki diye düşünmüş olabilirler. E, ama şunu dü-, unutmamalıyız, yani bu sürecin sonlandığını ancak bize yetkililer söyleyebilir. Yani biz kendimizce bu sürecin sonlandığını ya da iyiye doğru gittiğini, evet belki iyiye doğru gittiğini fark edebiliriz ama sürecin sonlanması daha önemli. İyiye doğru gitmesi de tabii ki önemli ama bir şey biterse ancak belki eski hayatımıza e, devam edebiliriz, eski hayatımız gibi olabiliriz. O yüzden, e, şunu unutmamakta fayda var. Yani bu süreç henüz sonlanmadı. Sadece çok şükür ki iyiye doğru gidiyoruz. E, ve şunu unutmamalıyız. Bu sürecin daha iyiye doğru gidebilmesi için bize söylenenlere devam etmeliyiz. Yani bize söylenenler ne? E, hava güzel olsa dahi evde kalmalıyız. Kendimizi ve başkalarını korumamız için evde kalmalıyız. Çünkü evde kalmak güvende kalmak anlamına geliyor. Dolayısıyla biz yetkililerin söylediğinin dışına çıkarsak, e, daha çok sokaklarda olmaya devam edersek, e, bu sürecin nasıl yönde gideceğini tahmin edemeyiz. E, bu-, bulaşı arttırabiliriz, farklı olaylar olabilir. Dolayısıyla biz evde kalmaya devam etmeliyiz. Zaten yetkililer bu süreci sonlandığında, e, çok daha iyiye gittiğinde bununla ilgili uygulama mutlaka yapacaktır.
Uyarıyorlar, aman diyorlar, kontrol elden bırakmayın ki bir daha tekrarlanmasın diyorlar ama maalesef yeterli olmuyor galiba.
Evet. Evet.
Tüm haberlere ve anlatımlara karşılık, uzmanların da uyarmasına karşılık yeterli olmuyor. Şimdi evde kalan bir yirmi yaş altı çocuklar ve altmış beş yaş üstü e, vatandaşlarımız var.
Hmm.
Tabii sıkılmış durumdalar. Özellikle altmış beş yaş ve üstü.
Belki ileriki günlerde onlar için bir gevşeme gelebilir, bazı kısıtlamaların önü açılabilir ama ne yapacağız? Yani pek böyle bu ara moralleri bozuk, sıkılmış da durumdalar. Hak da veriyoruz ama nasıl yardımcı olabiliriz?
Ee, yani evet, şimdi altmış beş yaş üzerindeki vatandaşlarımızın evde kalıyor olması ya da yirmi yaş altındaki çocuklarımızın, gençlerimizin sürekli evde kalıyor olması e, bir yandan da enerjilerini boşaltamıyor anlamlarına gelebiliyor aslında.
Evet.
Ama bu süreçte olabildiğince özellikle yirmi yaş altı gençlerimiz için, çocuklarımız için ev içerisindeki aktiviteleri arttırıyor olmak önemli. Ee, işte spor faaliyetleri yapıyor olmak önemli. Ee, yani altmış beş yaş üzerindeki vatandaşlarımızı da olabildiğince yalnız bırakmamak, tabii ki sosyal mesafeye uyarak, e, ama işte telefonla arayarak, ama görüntülü arayarak, ihtiyaçlarını sorarak, varsa ihtiyaçları onlara yardımcı olarak, e, onların unutulmadığı, çünkü ekstra da bir rahatsızlıkları varsa bu altmış beş yaş üzerindeki özellikle e, ve istedikleri yerlere de gidemiyorlarsa, sokağa da çıkamıyorlar. E, burada unutulduklarını düşünebilirler veya işte yalnız olduklarını düşünebilirler ama onlara mutlaka unutulmadıklarını, yalnız olmadıklarını, değerli olduklarını, e, neden dışarı çıkamadıklarını söylemekte fayda var. Yani burada amacımız onları bir yerde tutmak e, değil, yani yalnız bırakmak değil, onların güvenliğini sağlamak için bunu yaptığımızı onlara ifade etmemiz önemli ve mümkün olduğu kadar yalnız bırakmamak, yani telef- sosyal mesafeyi koruyarak, telefonla aramak, duygusal ihtiyaç, yani duygusal anlamda da e, onların değerli olduklarını, sevdiklerini, güve-, evdeyken güvende olduklarını anlatabilmek önemli. Bu sürecin geçeceğini herkesin düşünmesi gerekiyor, herkesin bilmesi gerekiyor. Yani sadece altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı değil, e, herkes bu sürecin bir yerde biteceğini, e, herhangi bir problemin sonsuza kadar devam etmeyeceğini, e, mutlaka bir yerde sonlanacağını hatırlatırsa kendisine, e, bu süreçte baş etmek daha da kolay olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben her gün e, eyvah gene aynı şekilde uyandım, yine evdeyim vesaire diye uyanırsam ve bunu gün içinde devam ettirirsem benim bu sürece zor, e, adaptasyonum daha da zor olur.
Hı hı.
Ama ben bu sürecin biteceğini, bir gün biteceğini, bunun için birçok insan elinden geleni yaptığını e, ve benim de bu süreçte destekçi olmam için evde kalmam gerektiğini, evde kalmanın güvende olmak hem kendi açısından hem de başkası açısından e, anlamına geldiğini kendime hatırlatırsam ben bu sefer bu sürece uyum sağlamakta çok, ya bir önceki düşünceye göre çok da zorlanmam. Tabii ki yine de zorlanırım.
Evet ama biz uyum sağlıyoruz diyor, siz sağlamıyorsunuz gençler diyor, çıkıyorsunuz sokaklara, kurallara uymuyorsunuz, bizim de evde kalış süremiz uzuyor diyorlar. Benim duyduğum sözlerden biri.
Yani tabii ki burada e, şöyle de bir şey var. Yani yirmi beş yaş, pardon yirmi yaş altı sokakta olursa ama altmış beş yaş üstü de evde olursa tabii ki onların böyle bir şey söylemeye hakkı doğuyor ve ister istemez de diyorlar ki evet yani bak biz evdeyiz ama onlar hala dışarıda.
Hı hı.
Dolayısıyla bu aslında dediğiniz gibi herkesi kapsaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani e, evde işi olmayanların evde olması, e, özellikle yasak dediğimiz grupların evde kalıyor olması, e, çalışması gereken insanların dışarıda oluyor olması, çok acil bir ihtiyacımız yoksa ve çok acil bir ihtiyacımız varsa da bütün kurallara uyarak dışarıda oluyor olmamız önemli.
Doğru.
Yani çünkü diğer, evet dediğiniz şey diğer noktada devam ederse çok imkan sağlıyor.
Evet.
Yani e, altmış beş yaş üstü evde ama yirmi yaş altı evde olması gereken onlar da dışarıda olursa veya tam tersi olursa bu sefer karşılıklı söz hakkı doğum, doğma gibi bir durum söz konusu oluyor. E, birbirlerine öfkelenme gibi durum da olabilir. Yani ben evdeyim ama sen dışarıdasın ya da işte sen dışarıdasın ben evdeyim şeklinde. Buna mahal yaratmamak için e, havalar ne kadar güzel oluyorsa olsun bu sürecin bir an önce sonlanmasını istiyorsak bulaşı azaltmamız gerekiyor. Bulaşı azaltmamız için de mümkün olduğu kadar evde kalmaya devam etmek ve dışarıda çalışmak zorunda olan insanlara da yardımcı olmamız gerekiyor. Özellikle sağlık çalışanlarımıza, işte televizyoncularımıza, medyadaki olan insanlara ve kamuda çalışanlara, belediyede çalışanlara bizim evde oluyor olmamız bunlara yardımcı oluyor olmamız anlamına da geliyor aynı zamanda.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla olayı böyle değerlendirmek gerekiyor. Çünkü böyle değerlendirirsek ancak evde kalma sürecimiz kolaylaşır.
Hı hı.
Öbür türlü işte ben e, çok sıkıldım, e, gitmek istiyorum artık veya e, tabii ki sıkılıyoruz ama bunu sürekli söylersek ya da e, negatif şeyleri sürekli zihnimizde döndürürsek bu süreç çok zorlaşacaktır.
Hı hı. Tabii. Biraz önce de söylediğiniz gençlerin de özellikle evde kalan çocukların da bir enerji birikimi var. Bunları da dışarı atmaları gerekiyor. Ailelere de çok görevler düşüyor. E, uzaktan eğitime de devam ediyorlar.
Tabii.
Kısacık olarak da ailelere nasıl görevler düşüyor dinleyelim mi sizden?
Evet. Şimdi e, öncelikle birçok anne baba e, bu süreçte zorlandı. E, çünkü normalde okul süreci vardı, çocuklar okula gidiyorlardı, derslerini, ödevlerini okuldan sonra etütte programında yapıyorlardı, eve geliyorlardı. E, şimdi tabii hem uzaktan eğitime adapte olmak çocuk için de zor bir süreç oldu ilk başlarda, e, anne baba için de zor bir süreç oldu. Çünkü anneler için de bu süreç, hatta öğretmenler için de. E, bu süreç herkese yabancı bir süreçti Türkiye'de.
Hı hı.
E, dolayısıyla yabancı olan bir şeye adapte olmakta ilk başta zorluklar yaşandı. Ama belli bir süre sonra bu zorlukları yavaş yavaş aştığımızı ben düşünüyorum. E, ve insanoğlu olarak da bu sürece adaptasyonumuzun aslında e, fena da olmadığını gözlemliyorum ben.
Evet.
E, dolayısıyla e, şöyle, yani mümkün olduğu kadar çocuklarla konuşmak gerekiyor. Sadece e, uzaktan eğitim sisteminde de değil.
Hı hı.
Çünkü onlar e, hiç alışık olmadığı bir durumla karşı karşıyalar. E, bir virüs var ve ondan dolayı evden çıkamıyorlar. Her zaman gittiği parka gidemiyorlar, arkadaşlarını göremiyorlar. E, işte koşamıyorlar, oynayamıyorlar vesaire. Bunu, e, anne babaya sorduklarında ya da etrafındaki insanlara sorduklarında bunu saklama, saklamak doğru olmuyor. Çünkü sonuçta bir durumdan dolayı farklı bir durum olduklarını anlıyorlar. Yani virüsü anlamasalar bile farklı bir durum olduğunu farkındalar.
Evet.
Çünkü normalden çok da farklı bir şekilde bir yaşam tarzı var ve ona adapte olmaya zorlanıyorlar, bir şekilde olmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla burada çok açık bir şekilde, yani her türlü şeyi anlatmasak bile bir virüs olduğunu, bir virüsten dolayı evde olduğunuzu, evde olmanın güvende olduğu, olduğunu, anne baba olarak, e, onları korumak için birçok şey yapıldığını söylemek çok önemli. Çünkü çocuklar Tabii ki.
Aslında destek olarak e, bu söylenecek.
Yani çocuklar güven
Belki devamlı televizyon karşısında değil de e, sohbet ederek, yemek masasında olsun, keza oturduğumuzda kitap okuduğumuzda sohbet ederek bunu anlatırsak da daha iyi olacak gibi. Çünkü çocukların dilinde sürekli olarak Covid on dokuz, koronavirüste dolanmış durumda.
Evet.
Birbirlerine bu tür espriler de yapmaya başladılar.
Evet.
Gözlerden kaçmıyor Ceren Hanım.
Evet.
Peki son olarak son cümlenizi alayım ben çünkü süremizin sonuna geldik.
Ee, hı, tabii. Evet, dediğiniz gibi, e, evde çok fazla bu haberlere maruz kalmamak önemli çocuklar adına. E, çünkü görüntülerde sürekli maskeli, e, insanlar oluyor ya da işte virüsün ölüm sayıları vesaire, bunlar çok konuşuluyor.
Hı hı. Evet.
Çocuk, her çocuk bunu kaldırabilecek, yani çocuklar bunu bilmeleri çocuklara faydasına olan bir durum değil. O yüzden çocuklar yokken televizyonda bunu dinlemek ya da sosyal medyada bunu konuşmak önemli.
Hı hı. Doğru. Peki. Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Ceren Hanım, iyi ki katıldınız.
Teşekkür
Uzman psikolog Sayın Ceren Gümüş bizlerle birlikte oldu sevgili izleyiciler Haber on altıda. Çok teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler. Ve böylelikle Haber on altıyı burada noktalıyoruz sevgili izleyiciler. Yarın saatler on iki otuzu gösterdiğin Ulusal Kanal ekranlarında gün ortasıyla yeniden sizlerle birlikte olacağız. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.